Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ras. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video karşınızdayım. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve zil butonuna açarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağıdır açmaya çalıştığım bazı karakterimiz var. Ve ben Brawl Pass aldığım için ben de bu kostüm de var. Ve bununla knockout gireceğim. İlk defa Buzz'la oynuyorum. Çok merak ediyorum bu Buzz, Buzz'ı. Bakalım nasıl bir şey. Çok merak ediyorum abi. İlk defa Buzz oynuyorum bak. Bu ne oğlum? Nasıl vuruyor lan? Bu ne? Gel gel. Bu ne? Oğlum taramalı tüfek gibi yapıyor. Ya bir de dondurması var bunun. Öf. E gerçi karşıdakilere öldüm. İlk defa oynuyorum ya hani. Çok iyi bir karakter bence Buzz. Şöyle dalalım. Dondurabiliyor bir de. Ulti kullanmadan bazen dondurabiliyor. Kupa kasalım diye. Kazanma serisinden hemen alalım. Kasa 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 kasa. beş bin, altı bin yüz elli istiyor. Tamam. Tek hesaplaşmaya girelim. Buzz'la ilk defa oynayacağım çünkü. Ya hiç olmadı. altı bin kupada arkadaşlar şey veriyordu. dört yüz elli kredimine öyle bir şey veriyordu. E zaten ben Buzz'ın bin yedi yüz elli beşini açtım. E ondan yararlanarak da Buzz'u aldım hemen. Bayağıdır da açmaya çalışıyordum zaten. E, çok güzel bir karakter. Ve etrafında çember var, ne alaka? He, ultiyi dolduruyor. Oğlum bayağı iyi o, o zaman. Herhangi bir oyuncunun dibinde kalsam zaten ulti bedavaya kasıyorum. Geriye kasalım mesela. Daryl gel Daryl. Bam. Bam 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 bam. Oğlum çok iyi lan Buzz. Oğlum ben bu Buzz'ı çok oynarım. Bayağı güzel bir karakter yani. Şu ana kadar gördüğüm en iyi karakterlerden. Bunun dibinde kalıyorsun. Bunu basıyorsun. Ay, sadece bu ultiyi basacağım. Ben hiçbir şey yapmadım kanka. Yani nasıl oldu? Arkadaşlar ben şununla biraz kupa kasayım. Hemen kasıp geliyorum. Arkadaşlar şaka şaka. Ben hemen oynayayım. Karşıma böyle bir yine böyle knockout knockout bir şey girelim. Buzz güzel karakter çünkü. Bunu alırım mesela. Semi. Bir de Brawl Pass kostümü ya. Çok iyi. Brawl Pass kostümü olmasa daha güzel zaten.
Hoppa. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna Godzilla Buzz eklenecek. Sence bu Brawl Pass kostümünü kullanayım yoksa Godzilla Buzz'ı mı kullanayım? Size kalsın. Size kalmış. Siz seçin. Yorumlara yazın. Ben de ondan bakar yaparım kanka. Ama Rico geldi, Rico yani. Oğlum bu adam bana ölüyor lan. Şimdi arkadaşlar Mami'yi çağıracağım, bir Mami ile maç yapayım, bekleyin. Yok arkadaşlar, Mami cevap vermiyor. O yüzden bir tek başıma yine bir savaş marşı yapacağım. Çocuk yanımda bir şey varmış. Bir de normal Buzz'la oynayalım.
Certified lifesaver.
Normal Buzz nasılmış? Nasıl oynayacağız? Merak ettim normal Buzz'da da. O yüzden normal Buzz'la da bir oynayalım. Kostüm Buzz'ımız zaten var. İstediğim zaman takarım yani. O yüzden şimdilik verem.
Resuscitation is my vocation.
Bu ne oğlum? Düdük çalıyor gibi.
You just wouldn't listen.
Bu ne oğlum, düdük mü çalıyor?
Certified lifesaver. You stupid suit.
Sarı noob. Ben öyle öyle. Ben onu öyle söylüyorum. Sarı noob. Valla.
Rule this pool.
Aga ben bazı bayağı güzel kupa kasarım bu ara. Gelsin bakayım kim varmış. Bayağı bir canını götürdü bir de Griff. Gelsin. Ha Max. Şöyle aldım. Ben bunda bir kupa kasayım. Sonra geleyim. Tamam. Arkadaşlar bayağı kolay kasılıyor. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de bayağıdır video atmıyorum. Canım istemiyor. Neyse görüşürüz.